Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Phaselis'e gidiyoruz. Phaselis'e gitmeyi, Phaselis'i, Kemer'i çok seviyoruz. O yüzden de sık sık gideriz. Tünellerin içinden geçerken nehirle bir oyun oynuyoruz. İşte nefes tutma oyunu. Aslında nefesimizi tutmuyoruz. Sadece yanaklarımızı şişiriyoruz. Çünkü arada bir konuşuyoruz, şarkı <laughs> söylüyoruz. Tekrar sonra nefesimizi tutuyormuş gibi yapıyoruz. Şu an olduğu gibi sadece yanaklarımızı şişirdik ve tünelin içinden devam ediyoruz. Kemer'e girince insanın havası bir değişiyor nedense. Yollar, ağaçlar falan çok güzel bir yer. Phaselis de aynı şekilde. Sadece Phaselis'in girişindeki o kuyruk ve arabayı park ederken ki birazcık zorluk insanı biraz vazgeçirmeyi istiyor, vazgeçmek istiyor. Ama sonrasında diyorsun ki çok eğleniyorsun ve denizi çok güzel. Başka güzel deniz yok, işte ne bileyim dalgası yok falan. Tertemiz balıkları görüyorsun falan diye düşünerekten katlanıyorsun, geliyorsun buralara. Tabii ki de Phaselis'te şezlong ve şemsiye olmadığı için yanımızda şemsiyemiz, sandalyemiz, oturma minderimiz falan onlar var. Yeme içmemiz var. Aynı şekilde işte çocuklar bir kısmını taşıdılar. Biz de küçük bir araba almıştık. O küçük arabanın içine eşyalarımızı koyduk ve sürükledik. Biz bu kapıdan girmeyi daha çok seviyoruz. Bir sürü liman var. Kuzey, batı. Bu girişin adını bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Biz buradan giriyoruz çünkü buranın suyu sanki daha berrak. Kuzey Limanı da çok güzeldi aslında. Burası da taşlıktı. Yürümesi biraz zordu. Burada en azından daha düz bir yolda yürüyorsunuz ve sonrasında denize ulaşımınız daha kolay. Deniz çok güzel. Denizi çok güzel. Bir kere dalga yok. Hani rüzgarlı günlerde olsa bile dalga yok. Sonrasında balıkları görebiliyorsunuz çok net bir şekilde. Suyu çok berrak. İşte yani keyifli, tuzlu, işte vücudunuzu sarıyor sanki o tuzlu su. Güzel. Hem de ormanın içerisinde böyle kuş sesleri, ağaçların hışırtısıyla beraber denize girmek harika bir duygu. Evet, burada size şimdi el sallayacağım. Gene yollarda yürüyoruz. Sonrasında sanırım Çınar'ı ikna ediyoruz orada. Hadi Çınar gel diye babası ikna edecek. Şu an ikna olayı giriyor devreye. Evet, hadi yürü oğlum diyorlar. Yürümüyor tabii ki de. Yürümez. Niye yürüsün? Evet, gene tarihi kalıntıların arasından geçiyoruz. Biz bayağı yol yürüyoruz bu arada. Yani yürümeye cesaret edin. Yürüyün bence. Yürümek güzel. Yani havada çok kötü değildi. Güzel esiyordu. Bu arada denizin suyu çok sıcaktı. Tarih vereyim. 15 Ağustos günü hamam gibiydi neredeyse. Dışarı düşüyordunuz. <laughs> Suyun içine girince ısınıyordunuz. Öyle bir şey.
Sonra biz konuşlandık tabii, yerimize oturduk. Denize girdik, yüzdük. Çınar da yüzdü, Nehir de yüzdü. Nehir çok keyif alıyor bu arada. Daha bu sene tam anlamıyla öğrendi diyebilirim yüzmeyi. Çınar da bu sene tam anlamıyla yavaş yavaş suya girmeye başladı. Yani önceden ayaklarını bile sokmuyordu. Şimdi artık suyun içine girebiliyor. Hatta bugün kolluk bile taktı. Büyük mesele bizim için. Sonra gidişe doğru hazırlandık. Biz çocuklar arabalar, <laughs> arabalar, arabalar. Araba süreceklermiş, öyle dediler. Biz süreriz, sizi götürürüz dediler. Tamam dedik, götürün bizi. Götürün yemek yiyelim dedik. En sevdiğimiz yerde yemeğimizi yedik ve günümüz bitti. Hoşça kalın.